Umur-u gaybiyeye dair hadislerin birkaç misalini zikrederiz. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam, nakl-i sahih ile ve mütevatir bir derecede bize vasıl olmuş ki, minber üstünde cemaat-ı sahabe içinde ferman etmiş ki: "İbni Hasenun hâzâ seyyidun seyuslihullahu bihi beyne fi'eteyni azîmeteyn." İşte 40 sene sonra İslam'ın en büyük iki ordusu karşı karşıya geldiği vakit, Hazreti Hasan radıyallahu anh, Hazreti Muaviye radıyallahu anh ile musalaha edip Cedd-i Emced'inin mucize-i gaybiyesini tasdik etmiştir. İkincisi, nakl-i sahih ile Hazreti Ali'ye demiş: "Setuqatilun nâkithîne vel qâsitîne vel mârikîn." Hem vak'a-i Cemel, hem vak'a-i Sıffin, hem vak'a-i Havaric hadiselerini haber vermiş. Hem Hazreti Ali radıyallahu anh, Hazreti Zübeyir ile seviştiği bir zaman dedi: "Bu sana karşı muharebe edecek fakat haksızdır." Hem ezvac-ı tahiratına demiş: "İçinizde birisi mühim bir fitnenin başına geçecek ve etrafında çoklar katledilecek. وَتَنْبَحُ عَلَيْهَا كِلَابُ الْحَوْأَبِ." İşte şu sahih, kat'î hadisler, 30 sene sonra Hazreti Ali'nin Hazreti Ayşe ve Zübeyir ve Talha'ya karşı Vak'a-i Cemel'de ve Muaviye'ye karşı Sıffin'de ve Havaric'e karşı Harevra'da ve Nehruvan'da muharebesi, o ihbar-ı gaybiyenin bir tasdik-i fiilisidir. Hem Hazreti Ali'ye, senin sakalını senin başının kanıyla ıslattıracak bir adamı ihbar etmiş. Hazreti Ali o adamı tanırmış. O da Abdurrahman İbni Mülcemül Harici'dir. Hem haricilerin içinde Züssedye denilen bir adamı garip bir nişanla alamet olarak haber vermiştir ki, Havariclerin maktulleri içinde o adam bulunmuş. Hazreti Ali onu hakkaniyetine hüccet göstermiş. Hem mucize-i nebeviyeyi ilan etmiş. Hem Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam, Ümmü Seleme'nin daha diğerlerin rivayet-i sahihiyle haber vermiş ki, Hazreti Hüseyin Taf, yani Kerbela'da katledilecektir. 50 sene sonra aynı vaka-i ciğersuz vukua gelip o ihbar-ı gaybiyi tasdik etmiş. Hem mükerreren ihbar etmiş ki, benim âl-i beytim benden sonra yelkavne katlen ve teşrida, yani katle ve belaya ve nefye maruz kalacaklar ve bir derece izah etmiş, aynen öyle çıkmıştır.